Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle evde etsiz lahana nasıl yapılır arkadaşlar, nasıl sarılır, nasıl pişirilir? Sizlere en püf noktalarıyla bunu göstereceğim, anlatacağım arkadaşlar. Enfes bir tarif oluyor arkadaşlar. Lokum gibi dağılan çok lezzetli bir lahana sarması tarifi oluyor. Hemen tarife başlıyorum. En, öncelikle elimde şöyle iki tane uzun lahanalardan var. Lahanaların önce şöyle bıçakla çizikler atarak orta kısmını çıkartıyorum. Bu şekilde çıkartırsanız daha kolay oluyor arkadaşlar. Çizikleri atarak yaparsanız. Hemen bir tencerenin içerisine biraz tuzu attım. Şöyle tuzu güzelce karıştırıp erittim. Ve lahanalarımı tek tek haşlamaya başlıyorum. Öncelikle şöyle yaprak kısımlarını çıkartıyorum. Elimle ayırıyorum ve teker teker olacak şekilde bunları haşlıyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman çok kolay oluyor arkadaşlar. İçinin kısmını oyup çıkartıp daha sonra şöyle ben büyük yaprakları ikişer ikişer atıp haşlayıp aldım arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay oluyor. Bizim bulunduğumuz bölgede, ülkede arkadaşlar, Hollanda'da bu uzun lahanalardan daha fazla satılıyor. Ben genelde bu uzun lahanalardan kullanıyorum. Diğer lahana e, videomda birçok mesaj atmıştınız bu lahanalar nereden alınıyor diye. Türkiye'de zannedersem bu lahanalardan yok arkadaşlar. Yuvarlak normal lahanalardan oluyor. Tabi bulamazsanız dediğim gibi diğer e, lahana e, cinslerinden de yapabilirsiniz. E, fakat bu benim daha kolayıma geliyor. Bizim burada yuvarlaklardan da var ama ben bu şekilde bu lahanayı tercih ediyorum. Güzelce bütün lahanalarımı haşladım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz lahana da gerçekten çok güzelmiş. Birkaç dakika şöyle üç dört dakika kadar haşladım ve aldım. Hemen iç malzemesini yapmaya geçiyorum. Elimde şöyle sarımsak ve soğanlarım var. Orta boy soğan var arkadaşlar. Bunları şöyle çok güzel ince ince minik minik şekilde doğradım. Ee, küçük küçük özen, doğramaya da özen gösterelim. Bir tencereye hemen yağımı koyuyorum ve soğanları kavurmaya başlıyorum. Malzemeler listesini açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Video çekerken söylemesi biraz zor olduğu için oradan da bakabilirsiniz. Hemen onun da arkasına e, yine rendelenmiş e, sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Ve arkasına da hemen e, salçamı ilave ettim. Ben biber ve domates salçasını karışık kullanıyorum. E, bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunları şöyle güzelce salçanın kokusu gidene kadar soğanlarla beraber salçayı kavurdum. Ve hemen onun da arkasına pirincimi de ilave ediyorum. E, pirinci de şöyle güzelce bir kavuracağım arkadaşlar. Ve hemen onun da arkasına az bir şey de bulgur ilave ediyorum. Ve bunları şöyle güzelce bir karıştırıyorum.
Onun da arkasına arkadaşlar baharat kullandım. Baharat olarak isot, dereotu, nane, kimyon, tuz, karabiber, pul biber. Bunları karıştırıp güzel bir baharat çeşidi yaptım arkadaşlar. Bunları ilave ediyorum. Kavurduktan sonra üzerine şöyle biraz da suyu ilave ettim. Bir su bardağına yakında su ilave ettim ve tencerenin kapağını kapattım. Dinlenmeye bıraktım. Dinlendi. Bakın görüyorsunuz suyunu çekti ve hemen arkasına da ocağımı kapattıktan sonra maydanozlarını da ilave ediyorum. Ve tekrar şöyle bir karıştırıp bu harcımı kenara alıyorum arkadaşlar. Harcım çok güzel bir şekilde oldu. Kesinlikle yapıp bu şekilde deneyin arkadaşlar. Lahana sarmasını yaparken bu iç harcını kesinlikle bu şekilde yapın. Hemen tenceremin dibine e, lahananın kullanmayacağım yerlerini, çöpe atacağım kısımlarını güzelce tencerenin dibine yerleştiriyorum. Hemen size lahanamın yaprağını nasıl kestiğimi de göstereyim. Ortadaki sert kısımları öncelikle şöyle bıçakla bir kesiyorum. Hemen bu kısmı kenara alıyorum ve diğer kenarları da şöyle ortadan ikiye olacak şekilde yine bunları hep kesiyorum arkadaşlar. Büyük olan yapraklarımı bu şekilde kesip koydum. Küçük olanları fazla kesmedim. Bakın görüyorsunuz. Bu arada e, iç harcımda şöyle uç kısmına gelecek şekilde ince bir şekilde koydum. Hafiften şöyle kenar kısmını içine doğru katladım ve sarmaya geçtim. Bu arada biraz rahatsızım arkadaşlar. Grip olmuşum, kusura bakmayın. Sesim de buradan e, biraz garip çıkabilir. Bunun için sizlerden şimdiden özür diliyorum. Ve bütün yapraklarımı bu şekilde lahanaların yapraklarını sarıyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olacak. Çok kalın da sarmadım. Çok aşırı ince şekilde de sarmadım. Çok ince sararsanız piştiğiniz zaman da güzel olmaz arkadaşlar. Çok kalın da göze hitap etmez. O yüzden iç harcını normal bir şekilde koyalım ve saralım. Videomda diğer lahana sarması var. O da etlisini yapmıştım arkadaşlar. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. O da çok sevilen ve çok e, izlenen tariflerimden de bir tanesi oldu. E, kesinlikle ona da bir göz atın derim. Et sevmeyen arkadaşlar için sizlere alternatif olarak bu şekilde bir daha çekmek istedim. Bütün lahanalarımı şöyle tencerenin dibine yerleştiriyorum ve hemen sosunu yapmaya geçiyorum. Sosu için bir tencereye sıvı yağ ve salçayı koydum. Şöyle güzelce bunları erittim. Ardından şöyle bir su bardağı suyu öncelikle ilave ettim. Bunları şöyle güzelce bir salçayı çözülene kadar karıştırdım. Arkasına da bir tatlı kaşığı tuzunu da ilave ettim. Ve bunları şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra hemen üzerine bir su bardağı su daha ilave ediyorum. Yani toplamda iki su bardağı su kullandım sosu için. Ve bunları şöyle güzelce bir karıştırdım, kaynamaya bıraktım.
Evet, görüyorsunuz kaynadı. Sosum da bu şekilde oldu. Hemen sarmalarımın üzerine bunu döküyorum arkadaşlar. Sosunu döktükten sonra altını açıyorum. Tenceremi kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım ve bir buçuk saat bu şekilde ağır ateşte pişireceğim. Şöyle üzerine de kapak kapattım. Hemen kapağını da kapattım. Bu arada ben de o pişerken üzerinin tereyağlı sosunu yapacağım. Hemen bir yemek kaşığı şöyle tereyağını güzelce erittim. Üzerine toz kırmızı biberi ilave ettim. Bunları şöyle güzelce yaktım arkadaşlar. Lahanalarım pişti. Çok güzel görünüyor arkadaşlar şu anda. Enfes bir e, görüntü var. E, çok güzel bir şekilde piştikten sonra şöyle hemen tekrar kapağını kapatıp dinlenmeye bıraktım. Biraz dinlendikten sonra lahanalar daha sonra sunum aşamasına geçiyorum. Enfes bir görüntü ortaya çıktı. Enfes e, bir duruşu, görüntüsü, bir lezzeti, bir tadı var arkadaşlar. Sizlere bunu anlatamam. Yapıp denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Daha önceki videomu yapan arkadaşlar da olmuştu. Onlar da gerçekten çok memnun kaldılar. Hemen şöyle üzerine de tereyağlı sosunu döküyorum. Bu kat kat daha lezzetini artırıyor. Kesinlikle benim tarifimle yapın, deneyin arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız yeni gelecek tariflerden de haberdar olmuş olursunuz. Kanalımda bir sürü tarif var arkadaşlar. Şöyle bir bakıp göz atabilirsiniz. Kanalıma abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Beğenip yorum yapmanızı istiyorum. E, destek olmanızı bekliyorum. Hemen sizler için şöyle bir tadına baktım. Enfes olmuş arkadaşlar. Şöyle içinin de size dokusunu da göstereyim. Lokum gibi bir tarif. Instagram'da da hesabım var. Renkli Tatlar Selda'dan yine beni oradan da takibe alabilirsiniz. Orada da değişik tariflerim oluyor. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki güzel tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.